Altan Tan dinler bir delikanlı ya bildiğim. Bir daha söyle bakayım neler diyor değil mi?
Anadilde eğitim, bölgesel yerel yönetim, Kürtçenin ikinci resmi dil olması.
Bölgesel yerel yönetim hiç olmaz. O Türkiye'nin bölünmesi demektir. Bunu unutacak. Ana dilde eğitim. Ya ana dil, Güneydoğu'da bütün gençler Türkçe öğreniyor. Türkçe biliyorlar zaten. Ana diller Türkçe. Çocukluktan itibaren sokağa çıktıklarında Türkçe konuşuyorlar. Kürtçe ikinci dil olarak biliyorlar. Arapça da ikinci dil olarak biliyorlar. Arapça biliyorlar. İngilizce de biliyorlar. Hiçbiri yani İngilizce ana dilimiz <coughs> demiyor. Mesela bu Türkiye'de gençler hemen hemen tamamı şehirlerde büyük bölümü, yani üniversite öğrencileri İngilizce biliyorlar. Deseler ki biz ana dilde eğitim istiyoruz. Hadi bakalım İngilizce eğitim. Ana dili gibi İngilizce biliyorlar. Bu olmaz. Yani bunların mantığı yok. Amerika'ya gidiyorlar. Hepsi orada gayet güzel İngilizce öğreniyorlar. Ve orada sadece İngilizce konuşuluyor. Başka bir dil konuşulmuyor. İtalyan da var, Türk de var. Mesela 30 milyon üstündedir şu an Amerika'daki İtalyan sayısı. Gayet makul derler ki ya bizim ana dilimiz İtalyanca, İtalyanca konuşmak istiyoruz. Cayır cayır İngilizce konuşuyorlar hepsi.
Milyonlarca Meksikalı var. Hepsi İngilizce konuşmak zorunda.
Milyonlarca Meksikalı var, hepsi İngilizce konuşuyor. Hiçbiri Meksika dilinde konuşmuyor.
Vatandaşlık alması için mecbur.
Yani olacak iş değil. Yani dünyanın hiçbir yerde uygulanmayan şey bize uygulatmaya kalkarlarsa bu olmaz.
Adnan Bey, Teksas eyaletinde mesela çok büyük bir bölüm direkt Meksika'dan alınmış. Orada İngilizce bilmeyen halk bile var. Hiçbir şekilde Amerika orada bölünme ihtimali olur diye İspanyolca eğitim yaptırmıyor. San Antonio mesela İngilizce çok az konuşan var ama orada okula gidenler mutlaka İngilizce eğitim almak zorunda.
Ya dünyanın her tarafındaki kurallar Türkiye için geçerli görmüyor adamlar. Israrla anlatmak lazım.